O günlerde Mekke-i Mükerreme'de cahiliye dönemi, putperestlik devam ediyordu. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem henüz 20'li yaşlardaydı. Ficar savaşları denilen Mekke'nin içindeki kabilelerin birbiriyle olan savaşları daha yeni bitmişti. İşte tam da o günlerde Mekke-i Mükerreme'ye Yemen'in Zebit şehrinden tüccarlar gelmişti. Bu tüccarlardan biri elindeki tüm malları As bin Vail'e sattı. Ancak As bin Vail malların karşılığında hiçbir ücret ödemedi. Yemen'den gelen bu tüccar ne yapacağını şaşırdı. Mekke-i Mükerreme'nin ileri gelen insanlarına gitti. Parasını As bin Vail'den alıvermesi için yardımcı olmalarını istedi. Ama As bin Vail Mekke'nin ileri gelenlerinden olduğu için kimse buna cesaret edemedi. Ne yaptıysa Zebitli malının karşılığını, ücretini As bin Vail'den tahsil edemedi, alamadı. Bunun üzerine çaresiz bir şekilde Kabe'ye geldi ve şu şiiri okudum. Ey Fihr'in evlatları, koşun. Şu evi uzak, cemaati uzak. Malı Mekke içinde mazlumun yardımına koşun. İhram bağlamış, saçı dağınık, umresini tamamlamamış. Hicr ile Hacerül Esved arasında ey adamlar yardıma buyurun. Beytullah, harem, şüphesiz şeref sahibi insanlar içindir. Facir, gaddar ve hainin giydiği elbiseye haram yoktur diye bağırmaya başladım. Bunu duyan özellikle Peygamberimizin amcası Zübeyir bin Abdülmuttalip ayağa kalktı ve şöyle dedi. Bu terk edilecek bir şey değildir. Bunun üzerine Beni Haşim, Zühre ve Beni Teym İbni Mürre kabileleri Abdullah bin Cüda'nın evinde toplandılar. Abdullah bin Cüda onlara güzel bir yemek ikram etti ve Mekke'deki bu zulümden bahsetti. Bu toplantıya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 20 yaşlarında olmasına rağmen katılmıştı. O da dahil olmuştu. Zira o günlerde ahlakıyla, güvenilirliğiyle Mekke-i Mükerreme sokaklarında temayüz etmeye başlamıştı. O günün putperestleri orada tartıştılar, konuştular ve Mekke'deki bu zulmü kaldırmak üzere ant içtiler, yemin ettiler ve şöyle bir anlaşmaya vardılar. Kılı ıslatan bir deniz olduğu sürece Sebir Dağı ve Hira Dağı yerlerinde durduğu müddetçe hakkı verilene kadar bir tek yumruk olup mazlumun yanında olacaklarına ve zalimin karşısında dimdik duracaklarına dair orada yemin ettiler. Ve ilk iş olarak da Zebitli bu tüccarın hakkını As bin Vail'den aldılar ve mazluma teslim ettiler. Evet değerli dostlar, bu ittifakı, anlaşmayı Peygamberimiz çok önemsemişti ve aradan yıllar geçti. Kendisine peygamberlik geldikten sonra da bu günleri hatırlayarak şöyle buyuracaktı. Allah'a yemin olsun ki ben Abdullah İbni Cüda'nın evinde öyle bir anlaşmaya katıldım ki onun karşılığında kırmızı develerimin olmasını istemem. Eğer bugün İslam'da peygamber olduğum halde böyle bir anlaşmaya davet edilsem vallahi giderim diyecektim. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin 2. ayeti kerimesinde şöyle buyuracaktır. İyilik ve Allah'ın yasaklarından sakınma üzerinde yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzerine yardımlaşmayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın cezası çetindir buyurmaktadır. Kıymetli dostlar, Hilful Fudul ismini verdiğimiz Mekke dönemindeki, cahiliye devrindeki bu olay bize apaçık bir şekilde hayırlı işlerde anlaşmanın cevazını vermektedir. Zira Peygamberimiz Efendimiz o günün Mekke'sinde putperestlerle, müşriklerle oturup Mekke'deki zulmü kaldırmak için bir ittifak yaptı, anlaşma yaptı. Şimdi burada şunu dersiniz belki. O gün peygamberimize peygamberlik gelmemişti. Efendimiz 20 yaşlarındaydı. Evet ama Peygamberimiz kendisine peygamberlik geldikten sonra da şunları söylemişti. Eğer İslam'da da böyle bir anlaşmaya davet edilsem bunu kabul ederim. Yani yine yeryüzünde bir zulmü kaldırmak için müşriklerle ittifak yapmak zorunda kalsam, putperestlerle birlik olmak zorunda kalsam, onlarla oturur, ittifak yapar ve o zulmü kaldırırım demiştir. Dolayısıyla kıymetli dostlar, yakın tarihimizde merhum Erbakan hocamızın CHP ile koalisyon yapıp Kıbrıs'taki Müslümanlara, Türklere yapılan zulmü kaldırması bu olaya ne kadar da benziyor değil mi? O koalisyonla ülkemizde de çok kıymetli hizmetlere, çok değerli hizmetlere imza atmıştı.
Ve yine bugün gerek ülkemizde gerekse alemde bir zulmü kaldırmak için dahi olsa kimsenin dinine, inancına, yaşantısına, fikrine bakmadan onlarla oturulup birlik, beraberlik içinde bu zulmü kaldırmak üzere anlaşma yapılabilir, birlikte hareket edilebilir. Bu olayda apaçık bir şekilde bize bunu göstermektedir. Peki Peygamberimize peygamberlik geldikten sonra İslam döneminde böyle bir oluşum gerçekleştirdi mi? Böyle bir ittifak yaptı mı? Değerli dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 23 yıllık peygamberlik hayatı ve Kur'an-ı Kerim'in baştan sona tamamı hepsi yeryüzünde zulmü kaldırmak içindir. Yeryüzünde zalimin karşısında dimdik durmak ve hakkı savunmak, hakkı yeryüzüne hakim kılmak içindir.